Herkese merhaba. Bugün Çin'den büyüleyici bir hikayeyi sizlerle paylaşacağım. Çin neden çöle 1 milyon tavşan bıraktı? Hadi gelin bu ilginç hikayeyi birlikte inceleyelim. Öncelikle biraz arka plan bilgisi verelim. Çin, yıllardır ciddi çölleşme sorunlarıyla karşı karşıya. Özellikle Gobi Çölü gibi yerlerde geniş topraklar verimsiz hale geliyor. Bu durum tarımı, yerel ekosistemleri ve hatta insan yerleşimlerini tehdit ediyor. Çin, bununla mücadele etmek için büyük ağaçlandırma projeleri başlattı. Yeşil duvarı duymuş olabilirsiniz. Ama tek çözüm ağaçlar değil. Şaşırtıcı bir şekilde Çin çözümü tavşanlarda buldu. Tavşanlar hızlı üremeleri ve farklı ortamlarda yaşayabilmeleriyle bilinirler. Çin, çöle 1 milyon tavşan bırakarak birkaç hedefe ulaşmayı amaçlıyor. İlk olarak tavşanlar toprağı havalandırarak bitkilerin kök salmasını kolaylaştırıyor. Yuva yapma aktiviteleri toprağı havalandırır ve su tutmasını sağlar. Bu, suyun kıt olduğu bir çölde çok önemlidir. İkinci olarak, tavşanlar belirli bitki türlerini kontrol etmeye yardımcı olabilir. Bazı durumlarda istilacı bitkiler kontrolü ele geçirebilir ve yerel türlerin büyümesini engelleyebilir. Tavşanların otlaması bunu kontrol altında tutabilir ve daha dengeli bir ekosistemin gelişmesini sağlayabilir. Ancak bu durum tartışmasız değil. Eleştirmenler, yabancı bir türün getirilmesinin öngörülemeyen sonuçlar doğurabileceğini savunuyor. Tavşanların kendilerinin istilacı bir tür haline gelerek yerel fauna ve florayı bozma riski her zaman vardır. Bazıları ise böyle bir projenin uzun vadeli sürdürülebilirliği konusunda endişeli. Tavşanlar gelişecek mi, yoksa bu kadar zorlu koşullarda hayatta kalmak için mücadele mi edecekler? Çin, iddialı çevre projelerine yabancı değil. Örneğin Yeşil Duvar, çölleşmeye karşı bir bariyer oluşturmak için milyonlarca ağaç dikme çabasıdır. Tavşan projesi ise tamamlayıcı bir yaklaşım olarak görülüyor. Proje henüz erken aşamalarında ve bilim insanları etkisini yakından takip ediyor. Peki, tavşanlar çölü kurtaracak mı? Bunu sadece zaman gösterecek. Ancak bu, yenilikçi çözümlerin en beklenmedik yerlerden nasıl gelebileceğinin büyüleyici bir örneği. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu ilginç bulduysanız, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve dünyanın dört bir yanından daha ilginç hikayeler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.